Sizler de bilirsiniz. Hani böyle içinize atar, atar, atar dolarsınız. Artık sadece bir damlalık yeriniz kalır. O damlanın düşüşüyle birlikte de sonunda artık bunları içinizde tutamayıp patlarsınız. Kötülük karşısında susamadığınız anlar olur. Bana da öyle oluyor arada. Buna ben patlama seansı adını veriyorum. Son günlerde gördüğüm bir şey canımı çok sıktı ve bir patlama seansı yaşadım. Sonra da bazı vakalar araştırıp bunu kanalımda paylaşmam gerektiğini düşündüm. Bundan sonra içinde suç olan ve dile getirilmesi gereken bazı konuları böyle patlama seanslarıyla özel bir köşe olarak sizlerle paylaşacağım ve içimi dökeceğim. O yüzden objektif değil, subjektif bir çalışma olacak. Bugünkü patlama seansında Türkiye'deki ofansif mizah ve bununla beraber ortaya çıkan sanal zorbalık suçunu konuşacağız. Örnek vakalara bakacağız. Bu konuda beni rahatsız eden o kadar çok örnekle karşılaştım ki en sonuncusunda patlayıverdim. Yani bu videoda patlayacağım. Bana eşlik etmeye hazırsanız oldukça büyük bir tehlike arz ettiğini düşündüğüm ciddi bir internet suçuna dönüşen Türkiye'deki ofansif mizah ve sanal zorbalık konusunu tartışabiliriz. Mizahı herkes sever. Hayatımızın bir parçası. Hepimizin mizah anlayışı farklı ama sonuç herkes için aynı. Amaç tebessüm etmek, gülmek ve eğlenmek. O yüzden komedi filmleri rekorlar kırıyor ve yıllarca izleniyor. O yüzden yerli yabancı stand-upçıların gösterilerine bilet bulamıyoruz. YouTube ve podcast platformlarına baktığınızda en çok erişilen içerikler güldüren ve eğlendiren, yani içinde mizah barındıranlar oluyor. Mizahın da farklı türleri var tabi. Bu durum zaten mizah anlayışımızı şekillendiriyor. Bu türlerden biri de kara mizah veya ofansif mizah. Wikipedia ofansif mizah için ne diyor bir bakalım. Kara mizah, kara komedi veya ofansif mizah, komedi ve hicvin alt türlerinden biridir. Genellikle ciddiyetle anılan din, cinayet, ölüm, hastalık, savaş, doğal afet, akıl hastalığı gibi konuları mizahi bir anlayışla ele alır. Ofansif mizah kötü bir olayı mağdurun bile gülebileceği, diğer insanları ise güldürmekten çok düşündürerek buruk bir tebessüm oluşturacak şekilde mizah unsuru olarak sunup gündeme getirmeye çalışmaktır. Yani buna göre ofansif mizah severler başımızdan geçen depremle ve depremzedelerle dalga geçebilir, istismar edilen çocukları eğlence sohbetlerine meze yapabilir, birinin ölmüş annesine sallayabilir, ırkçı ve cinsiyetçi söylemlerde rahat rahat bulunabilir, bunu espri konusu haline getirebilir. Dile getirmesi değil, düşünmesi bile korkunç ve iğrenç ama yapılabiliyor işte.
Birileri yapabiliyor ve bunu normalleştiriyor. İfade özgürlüğü kılıfına sokabiliyor. Tabii ofansif mizahın da bazı seviyeleri var. Her konuya girmeyip daha çekimser davrananlar olduğu gibi hardcore olarak tanımlayabileceğimiz üst seviye ofansif mizahçılar da mevcut. Bu üst seviyedekiler tamamen empati yeteneğinden yoksun, hiç rahatsız olmadan her şeyle dalga geçebilen insanlar. Yapılan mizahın karşısındakiler tarafından nasıl algılandığı onların umurlarında olmaz. Acaba karşı tarafta duygusal bir hasar bıraktım mı, bir travmayı tetikledim mi diye düşünmezler. Belki dalga geçtikleri insanlar onların yüzünden intihar etmişlerdir veya edeceklerdir. Bu durum onları hiç ilgilendirmez. Çünkü bu tür ofansif mizahçılar şunu savunur. Her şeyin ve herkesin şakası yapılabilir. İnsanlara istediğimi mizah yapıyorum diye söyleyebilirim. Onlarla dalga geçmiyorum. Sadece mizah yapıyorum. Siz de çok alıngansınız. Biraz anlayışlı olun lütfen. Değil mi?
Is that a cane, a seeing eye cane? You just wasted a front row seat, you blind motherfucker. That is, how dare you? Bro, put him in the back and just tell him he's in front. He got no clue where he is. Bro, he's looking at the speaker because he thinks that's me.
Diğer bir savunma da şu. Dalga geçtiğim veya şaka yaptığım kişi bundan rahatsız olmuyorsa veya gülüyorsa sorun yoktur. Peki sizce öyle mi? Karşıdaki gülüyorsa her şey mübah mı? Aynı bu videodaki gibi. Bence hiç değil. Orada adam gülüyor çünkü yapacak hiçbir şey yok. Oraya bilet alıp gelmiş, izlemek istediği kişi onu mizah yapıyorum diye yerin dibine sokuyor ve o da bu şovun içindeymiş gibi davranmak zorunda kalıyor. Gülmek zorunda kalıyor. Yoksa şovu bozacak, herkesin tadı kaçacak ve şakadan anlamayan hödük biri olarak damgalanacak. Toplumdan dışlanmamak ve iyice ötekileştirilmemek için son derece anlayışlı biriymiş gibi rol yapmak mecburiyetinde. Böyle yüzlerce örnek var. Damgalanmamak ve etiketlenmemek için çok genişmiş, her türlü eleştiriye, şakaya, dalga geçilme şekline açıkmış gibi davranmak zorunda kalıyor insanlar. Videodaki adamın eve gidip yalnız kalınca ağlayıp ağlamadığını bilmiyoruz. Bunun onda travmatik bir olayı tetikleyip tetiklemediğini, duygusal hasar alıp almadığını bilmiyoruz. O zaman niye yapıyorsunuz bunu? Ne anlamı var? Bunun neyinden keyif alıyorsunuz? Ben cevap vereyim. Çünkü marjinal olmaya ve ilgi çekmeye çalışıyorsunuz. İçinizde kötü ve karanlık bir yer var. İnanın birçoğunuzun başına korkunç bir felaket gelse ve vücudunuz fiziksel veya sinirsel deformasyona uğrasa insan içine çıkamazsınız. İnsanların ellerinde olmayan eksikleriyle veya yaşadıklarıyla dalga geçmeye bence kimsenin hakkı yok. Her şeyin şakası yapılabilir mi sorusunu tekrar sormak ve cevaplamak gerek. Hayır, yapılamaz sevgili kardeşim. Hassas olan değerler ve konular var. Bu noktalara girilemez. Herkes sizin gibi duyarsız ve empati yoksunu olmayabilir. İçinizde saklayın.
Bununla alakalı yakın geçmişteki bir olaya gidelim bari. Seda Yüz ve Pınar Fidan isminde iki kadın var. Ben kendilerini daha önce tanımıyordum. Zaten tanımasanız da olur. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu ikilinin bir YouTube kanalında mizah yaptıklarını iddia ettikleri bir programları var. Bazı konuları ele alıp üzerine konuşuyorlar. Birkaç önceki bölümlerinde hadlerini fazlasıyla aşıp onların deyimiyle yatalak insanlar üzerinden mizah yaptılar. Aslında açık açık dalga geçtiler. Buyurun beraber izleyelim.
Bunları öğretelim. Mesela ev partisi yapanlar. Şimdi sen ev partisi yapıyorum diyorsun. Sen nerede oturuyorsun? Mecidiyeköy'de 6. katta oturuyorsun sen. Apartman dairesinde oturuyorsun. Sen müstakil evde mi oturuyorsun? Villada mı oturuyorsun? Ev partisi yapıyorsun. Saat 10'da başlıyorsun benim tepemde. Arkadaşlar sadece bir ricam olacak. Biraz sessiz olabilirsek, bir tık volümü düşürebilirsek eğer şey olacak. Çünkü komşular şikayet ediyor, gelebilirler. Altta yatalak hasta var. Ben bu saatten sonra kısık sesle konuşamam artık.
Yani oho.
Olan oldu, iş işten geçti. Senin ilk ev parti deneyimin mi bu? Sen bunların olacağını bilmiyor musun? Ev partisine bir kere bir polis gelir.
Hayatı hiç bilmiyorlar.
Öğreteceğiz, öğreteceğiz.
Bir de komşunun yatalak olması tam olarak neyi değiştiriyor?
Yani kalkıp gelip şikayet edemez sonuçta.
Onu anlayamadım ben. <laughs> Evet.
<laughs> Daha iyi.
Bu bir avantaj değil mi? Avantaj değil mi?
Evet, evet.
Ama şöyle bir şey de var. Oda değiştiremiyor ya. Mesela hani, ay buradan çok gürültü geldi, kalkayım diğer odaya gideyim diye bir şansı olmadığı için olabilir belki.
Ha. Yani yatamıyor mu biz gürültü yapınca yatalak hasta? Rahat yatamıyor mu?
Ya da o gece uyuyamadın diyelim ki. O zaman gündüz uyursun.
Ha.
Nasıl olsa yatıyorsun. Senin başka bir planın mı var?
Sen 24 saat yatıyorsun.
Ne oluyor yani? Gündüz uyursan gece uyumazsan bazı işlerin mi aksıyor?
Sarkıyor mu işlerin? Planların mı bozuluyor? Ne oluyor?
Sen kendi uyku saatini kendin ayarlayabilme özgürlüğüne sahip.
Evet. Sen hep aynı şekildesin sen.
Bütün gün. Ha.
Bir akşam parti var. Komşuların akşam partisi varmış. Bugün gündüz uyuyayım de. Sen bunu kendin ayarlayabilirsin. Uyku saatlerini, sen kendi düzenini sen planla kendi başına.
Ayarlayabiliyorsun.
Etrafındakilerin yaşamına göre ayarla kendini.
Ayarla. Bir gözünü kapatmana bakar sadece. Başka bir şey, ekstra bir şey yapmana gerek yok.
Akşam kalkmıyorsun.
Sadece aynı şekildesin. Gözünü kapatacaksın. Ya da gözünü açacaksın. Bu şekilde zaten hayatını planlıyorsun.
Akşam kalkmıyorsunuz, sabah yatmıyorsunuz valla.
Ne kadar bayağı bir terbiyesizlik ve seviyesizliktir bu. Üstelik komik bile değiller, iticiler. Hatta utanılacak durumdalar. Neyse, onlara cevabı bir YouTuber olan yerli ve milli Hawking verdi. Onu bir bölümünüz tanıyordur. Kendisi bir hastalık sonucu vücudundaki tüm kas hareketlerini kaybetmiş, yatağa mahkum olsa da yaşama tutunmayı asla bırakmamış şahane bir insan. Sadece göz hareketleriyle harika editler yapabilmesi bir yana aynı zamanda üst seviye bir mizah anlayışına sahip.
Hayata tutunma hikayesi ve yaptıklarıyla birçok insana ilham oluyor. Seda Yüz ve Pınar Fidan'ın programını izleyen yerli ve milli Hawking bir video ile kendilerine yanıt verdi. Yanıtında kullandığı dili çok doğru bulmasam da bu saçmalığa karşı taşı gediğine koymuş ve kendilerini bir şey sanan bu iki faydasızı çok güzel yerin dibine sokmuştu. Ne yalan söyleyeyim, benim de içimin yağları eridi. İzlemediyseniz bir ara izlersiniz. İnternet çıktı çıkalı dünya değişti. Hem de öyle böyle değil. Sınır falan kalmadı. Herkes her yere ve her şeye ulaşır oldu. Bu ofansif mizah dediğimiz şey de aslında başka bir şekle büründü. İnternet zorbalığı veya siber zorbalık dediğimiz olayı tetikledi. İnsanlar sosyal medya hesaplarından her türlü yorumu yapar oldular. Kişileri hedef göstermeye, onlara kafalarına eseni söylemeye başladılar. En çok da insanların dış görünüşleri ve fiziksel özellikleri hedef alınmaya başlandı. Birçok kişi bundan etkilendi. Çirkin ilan edildiler, çocuk diye dalga geçildiler, hasta veya engelli olmalarına aldırılmadan şaka konusu haline geldiler. İnternet ortamında rencide edildiler. Kendi gibi görünmeyeni dışlamak, insanların görünüşlerini eleştirmek, hatta dalga geçmek, hatta bunu yaparken işi iyice abartarak inanılmaz derecede çirkinleşmek bazı şeref yoksunlarını asla rahatsız etmiyordu. Aslında beni bu videoyu hazırlamaya iten şey yakın zamanda patlak veren ve çirkinliğin en üst boyutuna ulaşan bir paylaşım oldu. Ama ona en son geleceğim. Ondan önce başka birkaç örneğim var. Mesela 2019'da Avengers Endgame filminde rol alan 7 yaşındaki oyuncu Lexi Rabe tuhaf bir saldırıya uğradı. Lexi ailesiyle bir alışveriş merkezindeyken aceleleri olduğundan bir kişinin fotoğraf çekilme isteğini yerine getirememişlerdi. Bu kişi daha sonra olayı sosyal medyaya taşımış ve Lexi Rabe'e siber zorbalık yapmıştı. Bu sebeple küçük kız Instagram'dan bir açıklama yapmak zorunda kalmıştı.
Hi, I'm Lexi Rabe, and I'm only 7 years old. And I mess up sometimes. So my mom and dad give me tons of talking tos and timeouts. Believe me. And if I go anywhere and I'm acting a little silly or messed up or anything like that, I'm just 7 years old. Please don't bully my family. Or me. Bye. Love you 3000.
Daha 7 yaşındaki bir çocuğa zulmetmek ve açıklama yaptıracak kadar zor durumda bırakmak hangi insanlığa sığıyor? Ülkemize dönelim. Özellikle sosyal medyanın yayılmasıyla yolda görme şansımızın çok düşük olduğu ünlülere artık bir telefon tuşu kadar yakınız. Bu yakınlık iğrenç ve yapış yapış bir samimiyeti de beraberinde getirdi. Öyle bir samimiyet ki had bilmek falan kalmadı.
Sanki gizli bir kanunla bu kişilere istediğini söyleyebilme hakkı doğdu. Özellikle fiziksel görünümleriyle ilgili çirkin yorumlar aldı ünlü kadınlar. Mesela güzeller güzeli Seda Bakan'ın Instagram sayfasındaki fotoğrafların altında kendisinin alnıyla dalga geçen insanlar türedi. Bunu yazarlarken espri yaptıklarını düşünüyorlar ve rahatsız olmuyorlardı. Böyle su gibi bir kadın bile zorbalığa maruz kalabiliyordu. Danla Bilic de görüntüsüyle ilgili iğrenç tanımlamalardan nasibini aldı. Hande Erçel'in bazlama surat polemiği de herkesin malumu. Kendisi hakkında böyle bir betimleme yapan hesabın sahibine hakaret davası açtı ve kazandı Erçel. İnternet ve sosyal medyada insanların fiziksel görüntüleriyle dalga geçmenin en acı örneklerinden biri de Sibel Ünlü vakasıydı. 3 Ocak 2020 günü İstanbul Samatya sahili açıklarında cesedi bulunmuştu Sibel'in. 20 yaşındaki üniversite öğrencisi kız intihar etmişti. Önceleri maddi anlamda çok zorluklar çektiği için intihar ettiği söylense de sonrasında ailesinin açıklamalarıyla gerçekler gün yüzüne çıktı. Sibel, siber zorbalığa maruz kalmıştı. Dış görünüşü yüzünden sosyal medyada defalarca hakaretlere uğramıştı. Onunla çirkin diye dalga geçiyorlardı. Küçüklüğünde geçirdiği bir hastalık sebebiyle epilepsi krizleri yaşayan ve ergenlikte kendisine duygu durum bozukluğu teşhisi konan Sibel Ünlü hassas bir kişiliğe sahipti. Yüreği bu acımasız zorbalığı daha fazla kaldıramamıştı. Dünya ona iyi davranmamıştı. Sibel Ünlü'nün ölümü o dönem sosyal medyada geniş yer bulmuş, binlerce kişi onun için destek mesajları atmıştı. Kendisi hala ölüm yıl dönümünde insanlar tarafından anılır. Siber zorbalığa karşı bir simgedir Sibel. Gelelim beni patlatan son damlaya. Yani o en son bahsedeceğim dediğim birkaç hafta önce rastladığım vakaya. Olayın kahramanı vlogsude isimli bir Instagram hesabı. Hesabın sahibi Sude 18 yaşında bir genç kız. Kendisi epidermolizis bullosa adı verilen bir cilt hastalığına sahip. Bu çok nadir görülen ve en ufak harekette ciltte acı veren yaralar çıkmasına sebep olan bir hastalık. Aynı zamanda vücut bütünlüğünde bozulmalara ve uzuv kayıplarına da neden olabiliyor. Hayatındaki bu zorlu sınava rağmen Sude yaşam dolu bir genç. Kendisini toplumdan soyutlamamış. Instagram'da çektiği günlük videolarla takipçileriyle buluşuyor, kendi halinde içerikler üretiyor. Ama insanoğlunun içi o kadar kötü ve karanlık ki kimsenin mutlu olmasına tahammül edemiyor. Kendi halinde zararsız birine hayatı dar etmek için uğraşıyor. Sude'nin hesabına akın eden siber zorbalar, kızcağızın bazı makyaj malzemeleriyle alakalı şikayetlerini dile getirdiği bir videonun altına kinlerini ve pisliklerini kustular. Sadece empati yapılmasını isteyen bir insanın masum paylaşımını kirlettiler.
Aşırı iyi değil mi?
Ya konudan çok bağımsız ama bütün paketlemeleri şu şekilde yapamaz mısınız ya? Bizim ellerimiz bu şekilde ve biz ürünleri açamıyoruz, cebelleşiyoruz. Ben onu sürekli bacak arama kıstırıp o şekilde açmak zorunda kalıyorum. Niye bunlar böyle yapılabiliyor da niye diğer türlü yapıyorsunuz? Biliyorum siz normal insanlarsınız. Belki size göre biz anormaliz. Ama en azından bir kere deneseniz şöyle yapmayı, eminim size çok dua eden kişiler olacaktır. Sırf bazı ürünleri elimle açamadığım için almıyorum. Gerçekten şu tip ürünlere hayranım. Keşke uygun fiyatlı markalar da bu ürünleri üretse de bizler de yararlansak. Çünkü benim ellerim bu şekilde ve ben o paketi açamıyorum. Keşke bir klik olsa da hemen açılsa.
Şu yazılanlara bakar mısınız? Şu kine, nefrete, aşağılamaya, hor görmeye. Yarın öbür gün başına kötü bir şeyler gelme ve benzer sıkıntılar yaşama ihtimalini hayal edemeyen pişkinliğe. Bu artık siber zorbalık falan değil. Bu artık şeytanlık. Suçun dik alası. Onlarca hakarete ve kötü söze maruz kalmasına rağmen Sude ise hala bu insanlara son derece kibar bir şekilde derdini anlatmaya çalışıyor üstelik. Kale alıp onlara cevap veriyor. Bir insanı böyle bir duruma sokmaya kimin hakkı var? Neyse ki güzel insanlar hala aramızda. Birçok kişi desteklerini esirgemeyerek yorumlarla Sude'nin moralini kısa sürede düzeltmeyi başardılar. Bu iğrenç siber zorbalığı çeşitli sosyal medya platformlarına taşıyıp genç kızın sesi oldular. Hatta bazı kozmetik firmaları Sude'ye ulaşıp ona destek olduklarını ve alternatif ambalajlar üzerinde çalıştıklarını ilettiler. Bu bir avuç şeref yoksunu da iyi insanların ayakları altında ezilip yok oldu. İsimlerini özellikle kapamıyorum ki herkes görsün. Siber zorbalık veya internet zorbalığı günümüzün en berbat eylemlerinden biri ve büyük bir suç. Cezasız kalmaması gereken bir suç hem de. Bunun temelinde de ofansif mizah saçmalığı yatıyor. İnsanların içlerindeki şiddet duygusunun, antihümanizmin ve ırkçılığın irin gibi dışarı akmasını sağlıyor bu ofansif mizah. Karanlık tarafın tezahürü diyebiliriz. Siz kişilerin dış görünüşleriyle dalga geçmeyi ve eleştirmeyi mizah adı altında normalleştirirseniz, bu asalak sürüsü de kendi halindeki insanlar hakkında bunları yazacak cüreti ve yüzü bulur. Etrafımızda daha fazla siber zorba türemesini ve insanlara zarar vermesini engellemek için bu tarz eylemlerin cezalandırılması gerekli. Tekrar belirtmemde fayda var. Bu içerik tarafsız bir içerik değil. Tam tersi taraflı. Tamamen benim düşüncelerimi temsil eden bir yığın. Amacım bunları paylaşmak ve sizin de yorumlarınızı almaktı. Başta söylediğim gibi arada suç teşkil eden olaylarla ilgili başka patlama seansları da yapacağız. Şimdilik yeteri kadar patladım ve kustum. Bir sonraki seansa kadar kendinize iyi bakın.